Hele buyurun bacılar. Benim büyük kızım yapmış Zeliha'm. Sac ekmeğidir. Ha buyur gel.
Bizim gözleme bu ayol.
Gözleme.
Yediklerimizin de yaşadıklarımızın da adı başka başka şeyler. Ama aslında hepsi aynı.
Heh. Aynı. Allah senden razı olsun bacım. Eğer sen olmayaydın, burada bana sahip çıkmayaydın.
Sen yine dimdik ayakta kalmanın bir yolunu bulurdun Kudret. Güçlü kuvvetli bir kadınsın sen. Heyecanlı mısın?
Ne?
Kız yarın mahkemen yok mu?
He, vardır. Zehra bacı, senin helecan dediğin böyle yüreğinin bir kuş olup bir o yana bir bu yana çarpmasıysa... helecandan benim canım burnumdan çıkacak be bacım.
Peki kararın kesin mi? Düşündün mü? Sonradan pişman olup da vicdanın içini kemirmesin.
Kararım kesindir. Çocuklarıma, evime, kocama kavuşmam için başka bir yol yoktur. Hiçbir şey düşünemiyorum Zehra bacım. Hiçbir şey.
Beyim, bu Kerem var ya, memlekette hatırı sayılı bir ailenin çocuğudur. Kilimciler. Bunun amcası Hacı Zeki, bunu adamlarına öldürttü diye haber geldi geçenlerde memlekete.
Öldürttü mü?
Heh.
Becerememişler ama.
He ben de onu diyorum ya. Memlekette herkes bunu öldü biliyor.
Ne yaptı ki bu Kerem?
Ne yapmadı ki beyim? Amcasının kızı Zozan'ı nikah masasında gelinliğiyle bıraktı. Bakırcıların kızı Hayat'ın peşinden İstanbul'a kaçtı.
Bunun için adam mı öldürülür Nizam?
Öldürülür beyim, öldürülür. Zozan garibim nikah masasında gelinliğiyle kalınca kendini intihar etti.
Bu Kerem'in babası da bu utanca daha fazla dayanamadı. O gece mord oldu.
Vay. Karabasan Kerem diyorsun ha?
Ha, hay ağzını öpeyim. Aynen karabasan ha. Karabasan karda iz bırakmayan cinsten. Memlekette herkes bunu öldü bilsin. Oh, bu da İstanbul'da böyle keyfine baksın.
Ee?
Vallahi bunun amcası Hacı Zeki bunun yaşadığını bir duysun. İstanbul'da taş taş üstünde bırakmaz ha.
Birinci çinko diyorsun yani Nizam.
Yok. Bakırcılar.